Bu bölüm resmi kayıtlarda yoktur ama silinmiş olması var olmadığı anlamına gelmez. Bazı bilgiler saklanmaz, sadece ertelenir. Okyanus tabanında belirli koordinatlar vardır ve bu noktalar haritalarda ölçüm hatası olarak işaretlenir. Ancak bu bir hata değildir. Bu bilinçli bir boşluktur çünkü bu noktalarda zemin yoktur. Derinlik sabitlenemez, ip uzar, sensör iner ama taban gelmez. Sanki aşağıda bir yüzey değil, bir eşik vardır. Bu alanlara verilen gayri resmi ad sessiz çukurlardır. Sessiz denmesinin sebebi sesin olmaması değildir. Ses gönderilir, titreşim oluşur ama hiçbir şey geri dönmez. Yankı yoktur, bozulma yoktur, sadece kesinti vardır. Bu çukurlara gönderilen her sinyal kaybolmaz ama cevap vermez, yorumlanmaz, engellenmez, sadece kaydedilir. Bu yüzden bazı sinyaller yıllar sonra başka bölgelerde yeniden ortaya çıkar, aynı frekansta, aynı dizilimde ama farklı bir zamanda ve bu durum okyanusun sinyalleri yok etmediğini ya da saklamadığını değil, beklettiğini düşündürür. Bu bölgelerde yapılan eski dalış kayıtlarında dikkat çekici bir ortaklık vardır. Dalgıçlar yüzeye çıktıklarında aynı şeyi anlatır ve bu bir rüya değildir. Çünkü rüyalar kişiseldir ama anlatılan görüntü her seferinde aynıdır. Karanlık bir boşluk ve boşluğun içinde hareket etmeyen devasa şekiller. Bu şekiller canlı değildir ama cansız da değildir. Onlar bir uygarlık değildir, onlar barınaktır. İçinde yaşam yoktur ama yaşamı taşıyabilecek bir düzen vardır. Makine değildirler ama işlev sahibidirler, şehir değildirler ama yerleşim mantığı taşırlar. Bu yapılar paslanmaz, aşınmaz, çözünmez çünkü maddeyle değil dengeyle var olurlar. Bazı teoriler bu yapıları insanlıktan önce dünyaya ulaşmış bir bilincin kendini saklama yöntemi olarak tanımlar. Bu bilinç biyolojik değildir ama mekanik de değildir. Fiziksel bir bedene ihtiyaç duymaz ama yüzeye de çıkamaz çünkü yüzey gürültülüdür, kaotiktir, öngörülemezdir. Okyanus ise idealdir, basınç sabittir, ışık sınırlıdır, zaman yavaşlar ve bu yüzden bu bilinç yukarıyı değil aşağıyı seçmiştir. Sessiz çukurlar çevresinde yapılan bazı ölçümlerde anlık sıcaklık düşüşleri kaydedilmiştir. Suyun kimyası değişmez, basınç değişmez ama çevredeki her şey kısa bir an için askıya alınır. Bu anlar saniyeler sürer ama o saniyelerde hareket durur, akıntı bekler, ses ertelenir ve sonra her şey kaldığı yerden devam eder.
Bu olaylara ait kayıtlar vardır ama açıklamaları yoktur çünkü açıklama neden sorusunu doğurur ve bu soru cevaplanmaması gerekenler arasındadır. Bu nedenle okyanus yalnızca dünyanın hafızası değildir, zihnidir. İnsan beyniyle okyanus arasındaki benzerlik tesadüf değildir. Katmanlar, elektriksel iletim, sessiz bölgeler, aşırı uyarılma noktaları birebir örtüşür ve beyinde bazı alanlar susturulduğunda bilinç devam ediyorsa, okyanus da bazı bölgeleri kapatarak sistemini dengeler. Bazı bilim insanları bilincin ilk kez karada değil, suda organize olduğunu, sonra karaya taşındığını, sonra bölündüğünü ve sonra unuttuğunu ileri sürer. Yani insan okyanusun bir uzantısıdır ama kopmuş bir uzantıdır. Bu yüzden deniz korkusu evrenseldir. Bu yüzden derinlik rahatsız eder, bu yüzden insanlar denize baktığında nedensiz bir çekilme hisseder ve bu his korku değil tanımadır. Çünkü tanıdık olan en rahatsız edici olandır. Ve çünkü okyanus insanın unuttuğu ilk yerdir. Sessiz çukurların çevresinde çalışan ekiplerin bir kısmı görevden çekilmiştir. Sebep teknik değildir, fiziksel değildir, psikolojiktir ve geri dönen personelin çoğu aynı cümleyi kurmuştur. Orada bir şey yapılmıyor ama bir şey hazır. Son ek kayıt şunu söyler. Okyanus hiçbir zaman saldırmaz, hiçbir zaman acele etmez, hiçbir zaman kendini açıklamaz çünkü beklemek onun icadıdır ve yüzeyde yaşayan her şey sadece sıradaki katmandır. Bu kayıt burada kesilir çünkü devamı yoktur ya da henüz yoktur. Bu kayıt burada kesilir çünkü devamı yoktur ya da henüz yoktur denmiştir. Ancak arşivde buna eklenmiş ikinci bir not vardır ve bu not hiçbir zaman resmi kayıtlara geçirilmemiştir. Bu notta sessiz çukurlar çevresinde yapılan son ölçümlerin artık tutarsız sonuçlar verdiği belirtilir. Aynı noktada yapılan iki ayrı ölçüm farklı derinlikler göstermektedir ve bu fark metrelerle değil dakikalarla ifade edilmektedir. Zaman burada mesafe gibi davranmaktadır. Bu nedenle bazı araştırmacılar derinliğin artık aşağı yönlü değil, içe doğru olduğunu savunur. Bu yaklaşım kabul edilmez çünkü kabul edilmesi halinde okyanusun bir alan değil, bir hacim değil, bir sistem değil, aktif bir yapı olduğu sonucu ortaya çıkar. Bu noktadan sonra kayıtların dili değişir, bilimsel terimler azalır, gözlem ifadeleri artar çünkü ölçüm yapılamayan yerde yalnızca tanıklık kalır.
Son ekip raporunda şu ifade yer alır. Suyun kendisi hareketsizdi ama bulunduğumuz yer değişiyordu. Bu cümle açıklanmamış, düzeltilmemiş ve silinmemiştir. Aynı raporda ekip liderinin ses kaydı vardır ve bu kayıtta arka planda düzenli olmayan ancak tekrar eden düşük frekanslı bir titreşim duyulur. Bu titreşim motor sesi değildir, jeolojik değildir, biyolojik değildir ve hiçbir bilinen kaynağa uymamaktadır. İlginç olan şudur ki bu kayıt dinlendikçe değişmektedir. İlk dinleyişte fark edilmeyen bazı sesler sonraki dinleyişlerde belirginleşmekte, bazıları ise tamamen kaybolmaktadır. Bu nedenle kayıt sabit kabul edilmemektedir. Son değerlendirme toplantısında şu soru sorulmuştur. Bu sinyal yeni mi üretiliyor yoksa daha önce kaydedilip şimdi mi geri veriliyor? Bu sorunun cevabı bulunmamıştır. Çünkü cevaplardan biri okyanusun yalnızca saklamadığını, seçtiğini ima etmektedir. Seçim yapan bir sistem ise pasif değildir. Bu yüzden son belgede kullanılan ifade özellikle yuvarlaktır. Durum izlenmektedir. Ancak izlenenin ne olduğu belirtilmemiştir. Son tarihten sonra sessiz çukurlar çevresinde yeni görev tanımı yapılmamış, ekip gönderilmemiş ve bölge sessizce kapatılmıştır. Ama okyanus kapatılmamıştır. Çünkü okyanus sınır tanımaz, mühürlenmez ve devre dışı bırakılamaz. O yalnızca bekler. Ve bekleyen bir sistem her zaman aktif bir sistemdir. Ve bekleme süresi uzadıkça okyanusla ilgili dil de değişmeye başlar. Raporlarda artık ölçüm, veri ve sonuç kelimeleri yer almaz. Onların yerine eşik, yakınlık ve kararlılık gibi ifadeler kullanılmaya başlanır. Çünkü sistemin davranışı sayılarla değil durumlarla açıklanmaktadır. Bu aşamada yapılan en kritik gözlem, sessiz çukurlar çevresinde suyun fiziksel olarak aynı kalmasına rağmen algısal olarak ağırlaşmasıdır. Bölgede bulunan personel suyun içinde değil, suyun kendilerinin etrafında hareket ettiğini tarif eder. Bu ifade bilimsel değildir. Ancak tüm tanıklıklarda aynıdır. Aynı dönemde kıyı istasyonlarında kaydedilen bazı mikro titreşimler fark edilir. Bu titreşimler depremsel değildir, dalga kaynaklı değildir ve atmosferle ilişkili değildir. Ancak düzenlidir ve uzun aralıklarla tekrar eder. Bu tekrar bir rastlantı ihtimalini ortadan kaldıracak kadar nettir.
Daha da dikkat çekici olan bu titreşimlerin insan kalp ritmine benzer aralıklar taşımasıdır. Fakat birebir örtüşmez, sanki bir ritim taklit edilmektedir. Bu durum kayıtlara geçmez ancak not düşülür. Notlarda şu cümle yer alır: "Sistem bizi tanıyor olabilir." Bu cümle hiçbir raporda kullanılmaz ama hiçbir zamanda silinmez. Ardından okyanus yüzeyinde beklenmedik bir durağanlık gözlemlenir. Rüzgar olmasına rağmen dalga oluşmaz, akıntılar hesaplandığı halde hareket etmez ve deniz bir anlığına görüntüden ibaret kalır. Bu an kısa sürer ancak tüm kayıt cihazları aynı saniyede sapma verir. Sapma bir arıza değildir çünkü cihazlar çalışmaya devam eder fakat referans noktaları kayar. Yani ölçülen şey değişmez. Ölçenin konumu değişir. Bu fark edildiğinde müdahale edilmez. Çünkü müdahale edilecek bir arayüz yoktur. Son teknik notta şu ifade yer alır: "Okyanus cevap vermiyor, konum değiştiriyor." Bu ifadenin ardından hiçbir ek açıklama yapılmaz. Aynı tarihten sonra denizcilik raporlarında bazı rotaların kendiliğinden terk edildiği görülür. Gemiler bu bölgelerden geçmemektedir. Resmi bir yasak yoktur ama rota tercihleri değişmiştir. Kaptanlar bunu fark etmez, sadece içgüdüsel olarak yön değiştirir. Bu davranışın kaynağı açıklanamaz ancak tekrar oranı yüksektir. Bu da okyanusun yalnızca fiziksel değil, sezgisel bir etki alanı oluşturduğunu düşündürür. Son aşamada ise kayıt dili tamamen durur. Tarih atılır ama açıklama yazılmaz. Sadece tek bir cümle eklenir ve bu cümle rapor formatına uymaz: "Yüzey hazır değil." Bu cümleye hiçbir itiraz gelmez. Çünkü bu noktada artık kimse okyanusu izlediğini düşünmemektedir. Aksine izlenenin kendileri olduğu fikri sessizce kabul edilmiştir. Ve bu kabul sistemin çalışmaya devam etmesi için yeterlidir.